Kanalımıza hoş geldiniz. Allah'ın selamı hepimizin üzerine olsun. Bugünkü tarifimiz turşu. Kornişon salatalık turşusu yapacağız. Evet, yapımına geçiyoruz. Öncelikle ben salatalıklarımı sirkeli suda beklettim yarım saat. Güzelce bir yıkadım. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle şurada bir bezim var benim. Bunun içerisine iki üç yemek kaşığı kişniş koyacağım. Ben kişnişi ezmedim. Siz istiyorsanız sarımsakla bir güzel ezin. Ondan sonra tülbentin içerisine geçirin. üç yemek kaşığı yeterli olacaktır. Aynen böyle koyduğum gibi içerisine hani sarımsağını da koyup ezebilirsiniz yiyeceğiniz zaman. Ama ben bunu hani kışa kaldıracağım için ezmedim. Bunu güzelce bir düğüm atıyoruz sıkı sıkı. Güzelce bir sıkıştırdıktan sonra kavanozumuzun dibine yerleştiriyoruz. Şu şekilde. Evet. İçerisine bir miktar sarımsağımızı da soyduk. Onu da atıyoruz. Ben doğramadım. Böyle salatalıklarımızı yerleştireceğiz. Güzel bir şekilde. Hepsini içine atacağız. Benim kavanoz sekiz litredir. Salatalıklarımı kavanozuma doldurdum. Burada da artan salatalıklarım oldu. Bunları ekstradan başka bir kavanoza koyacağım. Ben salatalıkların bu kısımlarını hiç kesmedim. Siz istiyorsanız kesebilirsiniz. Evet, üzerine de kalan sarımsağımı ilave ediyorum. Böyle. Ondan sonra suyunu yapacağım. Burada da bir su bardağı iri kaya tuzum var. Bir yemek kaşığı dolusu da limon tuzum var. Bunu bir güzelce bir karıştıracağım. Ta ki tuzu eriyene kadar. Tuzun tadına bakacağım. Tam böyle yiyecek şekilde olacak. Ondan sonra salatalığın üzerine boşaltacağım. Bunu güzelce bir karıştırayım. Evet, tuzumuz güzelce eridi. Bir yemek kaşığı da şekerimi ilave ediyorum. Bunu da bir kere karıştırıyorum. Siz istiyorsanız sirkenizi suya karıştırıp dökün. İstemiyorsanız direktmen turşunuzun üzerine boşaltıp sonradan suyu eklersiniz. Ben çünkü bu suyun hani daha fazla alır daha az alır diye ben bu sirke şu an suya boşaltırsam, eğer ki salatalıkların üstüne ilave edersem bu sefer sirkem hani su artarsa sirke az gelmiş olur. O ben e, sirkemi direktmen salatalığın üzerine boşaltıyorum. Bir buçuk su bardağı üzüm sirkesi. Ondan sonra suyumu da ilave ediyorum üzerine. Bütün suyu istiyorsanız bir büyük bardakla, istiyorsanız sürahiyle böyle boşaltın üstüne.
Evet, bütün e, suyumu boşalttım salatalığın üstüne. Aynen dediğim gibi ben bak e, burada bayağı suyum birikti. Yani arttı. Eğer ki ben sirkeyi buraya karıştırmış olsaydım buraya e, yetecek kadar sirke girmezdi. O yüzden ben karıştırmadım. Evet, kapağını güzelce bir sıkıştırıyorum. Gene fazla konuştum. Heh. Şöyle mis gibi oldu. Bunu artık sıkıca kapatıyorsunuz. Kışa kaldırıyorsunuz kuru ve serin bir yerde. Evet arkadaşlar, turşumuz oldu, mis gibi oldu. Bildirimleri açmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Abonelerinizi bekliyorum. Yorumlar için Allah razı olsun. Siz istiyorsanız kaynatılmış su da ilave edebilirsiniz.